Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Instagram'dan sorular sorduk.
Soru cevap çekiyoruz bugün. Yepyeni bir video, yepyeni bir içerik. Yine yeniden yepyeni içeriklerle devam. Bakalım bizlere ne sorular gelmiş. Instagram'dan hikayeler paylaştık ikimiz de.
Aynen öyle.
İkimize de sorular sorulmasını rica ettik.
Geldi güzel sorular bence.
Aynen, bayağı soru geldi. Şimdi hepsini bir cevaplamak lazım. İnsanlar cevap bekliyor.
Başla bakalım sen. Hoşuna gidenden başla. Veya şuradan en baştan başla ya.
Başlayalım. En baştan başlayalım.
Hmm.
Şimdi şey yapmayalım ama isim söylemeyelim.
Aynen, isim söylemeyeceğiz dedik zaten.
Kışkırtma yazan olmuş. Kışkırtma videosu çok isteniyor.
Bana da yazdılar.
Çok isteniyor.
Bana da yazdılar.
Onu bir çekmek lazım.
Yakında gelecek ve sürpriz bir kişiye çok güzel bir şekilde gelecek.
Takipte kalın. Çok bomba gelecek.
Aramızda çok konuşuluyor. Çok yakın bir zamanda gelecek.
Yani güzel bir şey ayarlamak istiyoruz. Şimdi o kadar kişi istiyor, konuşuyor.
Aynen öyle. Olmuşken güzel olsun diye.
Yani ilk soru buna yönelikti.
Hatta şeyi de söyleyelim. Şey olsun yani. Daha önce denedik. Kışkırmadı o.
Ya bir kişiye denedik çekmeyi, evet olmadı.
Evet, o güzel olmadı diye paylaşmadık. Sürpriz bir kişiye çok güzel bir şekilde gelecek. Merak etmeyin. Bana da gelmiş çünkü baya.
Aynı soru yani aynı şey yapmış.
Aynen.
Sıra sende o zaman, sen oku bir soru.
Ben şunu cevaplayayım önce. La sen neden evde oturmuyorsun Beko?
<laughs> Aynı soru bana da gelmiş.
Neden evde oturmuyorsun?
Niye dışarıdasınız? Hadi bakalım cevap ver.
Şimdi biz dışarıya çıkıyoruz. Ama mesela Kazım da bütün gün evde, ben de bütün gün evdeyim. Beraber arabada geziyoruz. Hani hiç başka bir yerle etkileşim olmuyor yani. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Biz dışarı mı çıkıyoruz? <laughs> Story attık değil mi?
Çıkıyormuşuz. <laughs> O videolar koronadan önce.
Yakalandık. Evet, hepsi önceydi onlar. Herhangi bir şey yok. Ee,
Sen başka bir şey eklemek istiyor musun bu soruya?
niye dışarı çıkıyoruz? Sizler için çıkıyoruz yani. Zevkten değil. Video çıkaralım, eğlendirelim diye. Haksız mıyım?
Aynen öyle.
Yani yoksa kendi keyfimizden değil.
Biraz da kendi keyfim. <laughs>
Değil işte.
Hadi.
Yeni bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu, bu kanalı açmaya nasıl karar verdiniz?
Hadi bakalım.
Bu kanalı açmaya nasıl karar verdik? Öncelikle şöyle başlayalım. Bir gün oturuyorduk. Yani bu cidden bu şekilde oldu, anlatacağım şekilde. Bir gün oturuyorduk Berk'le. Dedim ki biz niye bir YouTube kanalı açıp hayatımızı paylaşmıyoruz?
Aynen öyle. Hem
Berk de bana dedi ki bizi kim izleyecek oğlum? Dalga, dalga, dalgaya aldı olayı. Sonra
sonra şey dedik ama. E, anı olarak kalır izlenmesek bile. Bunu ekleyeyim.
eğleniriz dedik. Çünkü zaten eğlenceli bir hayatımız var.
Aynen.
Aksiyon dolu bir hayatımız var. Ya zaten yaptığımız serilerden de bunu anlıyorsunuz. Mesela illegal işlerdir falandır filandır. Biz bunları normal hayatta da yapıyoruz. Sürekli yani.
Aynen öyle.
Buna özel bir şey değil.
Öylesine çekiyoruz.
Eğlenelim dedik. O yüzden açtık kanalı. Yani böyle bir maceramız oldu.
Bir de şey oldu, şu an hiç daha videolarımıza çıkmadı maalesef bu olaylardan dolayı ama Görkem diye bir arkadaşımız da var. Seneye on üçümüz bir maceraya atılacağız inşallah. Öyle bir hayalimiz var. Şu an onu açıklayamıyoruz ama o olursa evet.
Kanalı daha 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 da büyütmek için
Orada patlayacağımızı düşündüğümüz için açtık aslında.
en azından bir başlangıç olsun, bir şey olsun.
Aynen öyle, alışkanlık olsun falan filan diye. Bunu da belirtelim.
YouTube bizi bir tanısın dedik.
<laughs> Hadi bakalım. Sor.
Diğer, diğer soruya geçelim. Hayatınızın sonuna kadar aynı şarkıyı dinleyecek olsaydın o şarkı hangi şarkı olurdu?
Oo.
Çok güzel bir soru. Buradan sorana da teşekkür ediyoruz.
Benim Yıldız Tilbe Sen Aşıksın Bana.
Vay vay vay. Neden peki? Bu şarkı sana ne anlatıyor, ne hatırlatıyor?
Ben onu ne olursa olsun böyle dünyanın en mutlu insanı olayım, tamam mı? O an o şarkıyı dinleyince ben bir tribe giriyorum. O şarkı beni bana anlatıyor gibi.
Güzelmiş.
Sen
Şimdi ben Fero diyormuşum.
ya
<laughs> Ya Müslüm Baba'nın şarkıları falan yani direkt ha, hangi şarkı?
Müslüm gelecek senden de. Hangi şarkı? Şarkı ismi söyle.
Oğlum Müslüm Baba'nın çok şarkısı var da en son yani ben hepsini severim. Ayrılık Acı Bir Şey diye bir şarkı var.
Vay.
O harbiden güzel, sevdiğimiz bir şarkı. Çok dinleriz yani. Hayatımın sonuna kadar dinlesem sıkılmam, öyle diyeyim. Öyle bir şarkı. Bir sonraki soruya geçelim. Vazgeçemediğin bir eşyan var mı?
Oo.
Bu çok tehlikeli bir soru.
Benim var.
Bu çok tehlikeli bir soru.
Benim var. Senin var mı?
Neymiş peki o? Var tabii ki de. Olmaz mı?
Sen başla.
Tamam, ben başlayayım. Benim bir kalem var. Maddi değeri hiçbir şekilde yok. Sadece manevi değeri var. Pembe fosforlu kalem olması gerek. Fosforlu mu deniyor? Keçeli kalem. Pembe keçeli kalem. Bir tane de bir saatin parçası.
Kopan parçası.
Kırık kırık kopan bir parçası var. Bunlar vazgeçemediğim eşyalar. Sürekli yanımda taşıdığım eşyalar, öyle diyeyim yani. Böyle bunlar var.
Senin bir tane daha Fenerbahçeli kalem yok muydu? Var mıydı?
Yok, o, o geri verildi. O sahibinde.
Ha, verildi mi?
Yani senin?
Benim benim de bir tane kalemim var Faber-Castell. O bir tanesi. Onun çok anlamı yok.
Ha, o benim çok istediğim ama vermediğin kalem.
Çok istediğin ama vermediğin, evet. Bir kalemim var. Bir yerlerde o var. Ama tam olarak değil yani. Bir de söylesem mi?
Söyle oğlum artık, ben bana her şeyi söylettirdin açık açık, şurada biz bizeyiz. Haksız mıyım? Yorumlarda belirtelim.
Onlara ek olarak şey var işte.
Bir tane bilekliğim var. Ya sürekli, hatta takmaya bile kıyamıyorum, kaybolacak o kadar diyeyim sana. Yapma oğlum, utanıyorum.
Nasıl, nasıl bir bileklik?
<laughs> Yapma, utanıyorum.
Nasıl bir bileklik?
<laughs> Boş ver, bileklik işte, takmaya bile şey yapıyorum. Tenezzül etmiyorum, öyle diyeyim.
O kadar yani.
Sürekli odamda durur, öyle diyeyim sana.
Hatırı sayılır bir gündü.
Aynen öyle. Ta dokuzuncu sınıfın başında almıştım. sekizin sonunda galiba.
Vay vay vay. O zaman devam edelim seni çok da sıkıştırmadan.
Hadi bakalım.
Olmazsa olmazların neler demiş bir takipçimiz.
Olmazsa olmazlarım.
Yani hayatında şu olmazsa ben de olmam diyeceğim ne var?
Aksiyon.
Aksiyon diyorsun.
Daha da küçültürsek araba.
Benim hayatımda olmazsa olmaz. Ya öyle bir cevap mı ver, vereyim buna, yoksa ailemdir, arkadaşlarımdır.
Ha, onlar illaki var zaten de.
Ya onun dışında ne olmazsa olmaz?
Aynen.
Olmazsa olmaz maceradır ya benim de. Sürekli bir macera istiyoruz. Yani sıradan bir hayat olmamasını istiyoruz.
Aynen öyle. O yüzden bir sene sonra bu videoyu hatırlatacağım size.
Yeni soruya geçelim. Küçükken en sevdiğiniz çizgi film karakteri?
Ben Caillou izlerdim çok ya. Böyle oturup bildiğim böyle mal gibi bakardım televizyona.
O Kai'ye.
Caillou.
Onu da sevmezsin be.
Senin?
Benim Ben on vardı ya. O çok güzeldi. Ben onu her şeyini, her bölümünü izlemişimdir.
Ben ten ama bizim biraz büyük yaşımıza geliyor ya.
beş, benim yedi yaşıma falan denk geliyordu galiba ama
Daha geç değil miydi oğlum Ben ten? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyor olabilirim ya.
bilmiyorum tam. Ama Ben ten'i çok severdim mesela. Öbür türlü ben öyle Pepe'dir, Kai'dir. Onlardan hoşlanmazdım, sevmezdim. Çocukluğum da bir acayipti yani. Öyle bir durum vardı. Diğer soruya geçelim.
Geç bakalım.
Amacınız ne yazmış bir, bir takipçimiz?
YouTube açısından mı amacımız?
Amacımız eğlenmek. Genel amacım benim eğlenmek.
Ha.
Eğlenceli bir hal almak. Bu yani tek amacım. Senin?
Aynen öyle, benim de öyle. Bu kanalı açmamızın amacı da o. Zaten biraz önce de cevapladık onu.
Evet. Diğer soru, kaç net yapıyorsunuz?
Bunun videosunu çektik.
Bunun videosunu çektik. Yakında kanalımızda olacak.
Bu videodan önce de yayınlayabiliriz hatta.
Büyük ihtimalle bu videodan önce yayınlanacak.
Aynen.
Ona da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz.
Aynen, buradan gönderirim ona da.
Kartlardan.
Hmm, çok güzel bir soru var. Bundan başlayalım mı?
Vay. Gelsin.
Hayalleriniz.
Çok güzel bir soru cidden. Sorana da buradan teşekkürler. O kendini biliyor, seviliyorsun.
Aynen öyle, o da gelecek zaten.
Aynen. Kanal.
Sen başla.
Hatta onun adını söylesek de bir şey olmaz.
Görkem Ayan.
Görkem kardeşimiz.
Hayalleriniz değil, hayallerimiz kardeşim.
Orada bir neydi? Birinci çoğul şahıs.
Her neyse.
Biz.
<laughs> Sen anlat bakalım hayallerimizi.
<laughs> Hayallerimiz neler? Şimdi üçümüzün ortak bir hayali var. Şimdi ondan açık açık bahsedemeyeceğiz. Öyle bir durum var. Bunu bilmeniz yeterli. Ortak ve üçümüzün hayali olmasını bilmeniz yeterli.
Aynen öyle.
Onun haricinde benim pek bir hayalim şey var.
Film çıkarmak istiyorum. Çok fena bir film yapmak istiyorum.
Hayatını film yapacak adam.
Ya öyle bir düşüncelerimiz var, bakalım. Hayırlısı artık. Senin?
Ben küçük şeylerden mutlu olan bir insanım. Öyle çok büyük hayalim dediğim sadece o üçümüzün hayali var. O olmazsa ben çok büyük hayal kırıklığına uğrayacağım. Başka da öyle yüksek bir hayalim yok ya. Öyle hayalim diyebileceğim bir şey yok yani ondan başka.
Oğlum ben bir de şöhret olmak istiyorum ha. Ama olacağız, olacağız.
Kim istemez oğlum?
Yakında bu kanalı göreceğiz.
Hadi bakalım.
Diğer soruya geçelim.
Aynı sorular ya, neden evde değilsin?
Başka?
Kışkırtma. Heh, yüz aboneye saçınızı sıfıra vurur musunuz? yüz abone ne kaldı oğlum?
Wow, soruya bak.
<laughs> E, yüz aboneye vurmam da bin abone.
Ben hayatta vurmam. Bir nevi düşünürüm.
Var mısın?
Sıfır çok.
Sıfır değil üç. bin aboneye üç.
Beş, beş de el sıkışalım.
on bin aboneye sıfır. bin aboneye üç. on bin aboneye sıfır.
Kabul bak, bu videoyu da söyledim olsun.
Şey olsun ya, yanlar üç, üstler beş olsun bari.
Hayır tamam, kabul.
Tamam. Hadi bakalım.
Kabul dedik artık. Başka bir sorun var mı?
Var. Başka bir videoda karne notlarınızı söyleyin ya da bu videoda. Onun videosunu çektik zaten, izleyebilirsin.
Ya buna pek gerek yok, evet yani.
Biraz, aynen. T Y T o oluyor zaten ya. Karnede.
Nasıl bir öğrenci olduğumuzdan da o videoda bahsettik zaten.
Aynen öyle.
Yani böyle zaten bizi bilen bilir, yaramaz, haylaz, gezen öğrencilerin nasıl bir durumda olduğunu o videoda bahsettik.
Anlattık o videoda.
Onu, onu izleyebilirsin. Şimdi benim diğer sorularıma geçelim.
Geç bakalım.
Hayattaki en büyük pişmanlığın ne? Daha doğrusu pişmanlığınız ne? İkimize de gönderilmiş bir soru. Önce sen cevap ver.
En büyük pişmanlığım. Bir şeylerin bir aralar bir şeylerin içimde kalmasına çok izin verdim. Hani her şeyi içime attım, her şeyi içimde yaşadım.
Hangi aralar?
Ortaokul zamanları.
Wow.
Lisede ben çok değiştim, onu söyleyeyim. Belki dokuzda da öyleydim ama onuncu sınıfa, hani dokuzun ikinci dönemi onuncu sınıfta ben koptum gittim. Çok farklı bir kişilik oldum yani. <laughs>
Benim şey gibi. Benim dokuz on, on bir on iki gibi.
Aynen. Aynen.
Onların da serileri geliyor.
Ama ben bak şimdi.
İzmir Anadolu anılarımız.
<laughs> Ben yine ortaokulda ben yine ders çalışmazdım. Ama içime kapanırdım. Hani sana diyorduk ya sen dokuz onda ders çalışıyordun.
Evet.
Benimki öyle değil. Ben yine ders çalışmazdım. Yine kaynatırdım dersi.
Kimseye bir şey anlatmazdım diyor yani.
Aa, ya içimde yaşardım her şeyi, öyle diyeyim.
Anladım. Sevgi, aşkı.
Her şeyi.
Her şey, hadi bakalım. Benim en büyük pişmanlığım ne? Ben çok çabuk güvenirim. Hiç güvenilmeyecek insanlara güvendim. En büyük pişmanlıklarımdan biri de bu. Bunu bilmeniz yeter.
Hadi bakalım.
İkinci soru çok biraz bir şey soru böyle. Bunu sormaya bir titredim.
Dur bakayım.
Hiç, hiç ihanete uğradınız mı?
Ay.
Bu soruları sorana da teşekkür ediyorum.
İhanetten kastın ne?
Bizi bayağı zorladın yani.
İhanetten kastın ne?
Oğlum nasıl bir ihanet ya?
Sorular terletti. <laughs> Bir saniye.
Her türlü ihanet olabilir.
Prodüksiyon. Prodüksiyon.
Hiç ihanete uğradın mı? Anlat bakalım.
İhanet. Aldatılmaysa hiç aldatılmadım.
Ben de aldatılmadım. Ama
Ama güven kırıklığı falansa illaki var. Öyle şeyler.
evet, o bende çok oldu. Öyle diyelim. Pek de anlatmayalım. Olur da izlerler mi izlerler.
Hiç gerek yok.
Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü derken bu soran kişinin üçüncü sorusu.
Kaç tane soru sormuş?
Bu bizi bayağı seviyor galiba.
<laughs>
<laughs> Sevdiğimiz bir kişi. Hiç sevdiğiniz tarafından hayal kırıklığına uğradınız mı?
Aynı soru.
Hayır ama bak bir öncekinde ihaneti sormuş.
Ha pardon pardon.
Bunda diyor ki sevdiğiniz tarafından.
Evet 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 evet. Evet evet.
İhanet dosttan da olur. Hiç uğradın mı sevdiğin tarafından hayal kırıklığına?
Hayal kırıklığına. Sevip de kavuşamamak <laughs> dahil mi?
Hayır oğlum, mesela hayal kırıklığı dediği şey mesela hiç beklemeyeceğim bir şey yapmıştır.
<laughs>
Öyle bir durum.
Şöyle diyeyim. Ya o onluk bir problem değil. Ama ben aptallıktan nefret ederim. İlla ki bir aptallık yaptıysa hani ilişkimizde o ilişki bitmiştir benim için. Öyle diyeyim.
Wow diyorsun.
Yani hayal kırıklığı o olsun. Senin var mı böyle şeylerin Kazım Bey?
Benim, ben uğradım ya. Uğradım diyeyim. Hiç beklemediğim, yani yalandan dolayı bir hayal kırıklığına uğradım. Ki hiç beklemezdim öyle bir durum var ve ben bunu çok sonradan öğrendim. Sen zaten biliyorsun. Bir sonraki soruda da bir ince onu sormuşlar gibi oraya da değineceğiz.
İlişkiniz bitmişti hatta. Sonradan o yalanların çıkması.
Yani yani biraz öyle oldu. Hayal kırıklığına uğrattı.
Biraz da benim şeyim var orada ya. Benim hatalarım var o konuda.
Hazır oraya da değinmişken biz diğer soruya geçelim.
Heh. Geç bakayım.
Hiç birbirinizin arkasından iş çevirdiniz mi demiş.
Bak şimdi o birbirinizin arkasından iş çevirmek olmaz. Ben seni düşünmüştüm orada. Sen de biliyorsun bunu.
Ama olmayacak bir şeydi.
Ama sonuç olarak evet bir şeyler yaptım.
Olmayacak bir şeydi. Yani bak, sen bana onu zamanında söyleseydin şu an benim hayatım belki çok farklı bir yönde ilerliyordu. Sen de bunun farkındasın.
Yani.
Haksız mıyım?
Ama bu iş çevirmek olmuyor. Bir şeyleri saklamak oluyor.
Aynı muhabbete denk geliyor da neyse. Benim var mı öyle bir şeyim yok herhalde.
Bilmiyorum var mı? Sana soracağız onu.
<laughs> Olur, olursa da ilerleyen hayatta bakarım.
Hadi bakalım.
Ailenize hiç yalan söylediniz mi? Efsane bir soru gelmiş.
Hayatta ailem benim. <laughs>
Hayır şimdi adam hayatta falan diyor da bu videoyu çekerken bile buraya yalanla gelmek kral hareket yani.
Yok.
Ya söyleriz ama böyle <laughs> söyleriz ama böyle hani şeyden değil, kötü bir niyetten değil.
Bu soruyu geç. <laughs> Aynen. Ufak tefek yalanlar ya.
Yani mesela ders çalışıyoruz. Şu an devamını getiriyorum. Olur da izlerlerse başımız yanar.
Sen şu an ne yapıyorsun Kazım?
Ben şu an, ben de şu an ders çalışıyorum.
<laughs> Ya.
Öyle bir durum. Devamını çok ısrar ederlerse yalanlarımız diye bir seri oluşturalım.
Hadi bakalım. Ama o seri gider yani.
Çok etkili şeyler var. Değil mi? İlla ki izlerler.
O videoların sonu <laughs> gelmez.
Bir de olur da ulaşırsa çok büyük ayıp olabilir.
Geç.
<laughs> Geçeyim ben bu soruyu. Bu soru terletti. Sizi etkileyen bir olay oldu mu? Olduysa bu olay ne? Diye son soruya geçelim.
<laughs> Sizi etkileyen bir olay.
Bendeki son soru. Her türlü bir olay olabilir. Mesela anlatayım, kaza olmuştur.
Oo.
Allah muhafaza, hani ölüm olmuştur. Hani ayrılık olmuştur. Farklı şeyler falan.
Anladım anladım. Şimdi sen böyle açınca biraz aklıma geldi. Benim on birinci sınıfta oldu ya. Ben böyle rahat dört gün hiçbir şey yemedim içmedim. Ciddi anlamda yemedim içmedim hani. Çok kötü bir şey oldu. Ya baya hani dedim ben bittim ya. İlk başlarda aileme de açıklayamamıştım o durumu. Sonradan işte babamla konuşunca içim rahatladı böyle, oh dedim bir.
Olay ne?
Olayı boş ver.
Anlatılacak gibi bir şey mi?
Herkese anlatılacak bir şey değil, öyle söyleyeyim. Zaten bilen neredeyse babam biliyor. Bir de çok sevdiğim bir arkadaşım biliyor. O kadar.
Anladım. Benim olmuş mu? Benim oldu ya. Benim çok oldu. Ben çok olaydan etkilendim. Nasıl çok olaydan etkilendim? Hastalık, sağlık, aileden falan filan beni çok etkiler. Mesela on ikinci sınıfta kardeşim rahatsızlandı. Yaklaşık bir hafta okulda ölü gibiydim. Onun öncesinde anneannem rahatsızlandı. on birinci sınıfın sonu muydu? Öyle bir şeydi. Ölü gibiydim. Ben sürekli böyle hastalık olaylarında ölü gibi etki, yani çok etkilenirim olaylardan. Hele sevdiğim kişilerdeyse daha çok etkilenirim. Öyle bir yani hayatta bağımı koparırım. Umurumda olmaz. Mesela on ikide hatırlarsın. Kardeşim rahatsızlandığında arkaya gidiyordum okula.
Evet.
Zorunlu olarak gidiyordum. Gidip en arkaya yatıyordum.
Yatıyordu bütün.
Uzanıp bildiğiniz yatıyordum.
Bütün.
Durum buydu yani. Başka beni etkileyen, beni değil de hayatımı etkileyen bazı olaylar oldu da soru soruyu aşıyoruz. O yüzden onları sonra anlatırız belki. Sorulursa. Sana geçelim.
Kalmadım sende.
Yok.
Bende de bir tane kaldı. Bu kadar iyi araba kullanmayı neye borçlusun? İsmimi verin. Ali alt çizgi Burak otuz beş. Buradan selamlar Burak'a. Bu kadar iyi araba kullanmayı ne, neye borçlusun? Neye borçluyum? Ben küçüklüğümden beri sürekli bilen bilir. Babam geliyordu. Hani bayağı küçüklüğümden beri. Hani ayağım pedala yetişmiyordu, öyle diyeyim sana. Ben koltuğun şöyle ucuna oturuyordum, öyle basıyordum debriyaja falan. O zamandan beri babam bana mahallede araba park ettirirdi. Hani bir yerden geliyorduk, al diyordu park et, gidiyordu eve. Ben orada arabayı park ediyordum. Ben araba kullanmayı böyle öğrendim.
İlk seferinde ne oldu?
İlk seferini hiç hatırlamıyorum ya. O kadar eski.
Ha.
Cidden hatırlamıyorum.
Fark edebildin ama yani.
İlla ki zoraki de olsa giriyordum. Zaten ilk başlarda direkt çıkıp gitmiyordu yani.
Anladım.
Yardımcı oluyordu illaki ama hani babam bana debriyajı şöyle yap, şöyle frene bas hiç demedi. Ben sürekli onun ayaklarını izlerdim böyle giderken ne zaman vites atıyor, ne zaman şey yapıyor onlara bakardım.
O da ilgiden.
O da ilgi alanım olduğu için. Sonralarında işte sürekli arabayı vermeye başladı. Sonrasında da <laughs> araba kullanmamaya başladı. Şu an kullanmayı unuttu falan. <laughs> Öyle öyle.
Güzelmiş. Bugünkü soruların sonuna geldik arkadaşlar. Bu serinin devamını çekmeye devam eder miyiz? Ederiz büyük ihtimalle ama sorular yine Instagram'dan olun.
Ederiz ya, ben eğlendim çekerken.
Instagram adreslerimizi de şuraya bir yere koyarız.
Sola.
Sola bir yere koyarız Instagram adreslerimizi.
Aynen öyle. Prodüksiyondan soru varmış. Gönder.
Ya, yazdık oraya.
Yazdın mı?
Aynen.
Bir soru gelmiş.
Ya da istiyorsanız buradan da sorabiliriz.
Sor. Sen sor.
Videoları hangi programda montajlıyorsunuz?
Videoları hangi programla montajlıyoruz?
Ben Sony Vegas Pro ile montajlıyorum. Sen? Sen de aynı zaten.
Ben de onu kullanıyorum.
Beraber kurduk.
Berk öğretti. Benim pek bilgisayarla ilgi şeyim yoktu. İlgili çok şeyim neydi? Ne denir ona işte? Heh, çok sevmem böyle bilgisayar oynamak falan filan.
Alakan yoktu.
Ama öğrendik. Ne yapalım? Atıldık bir işe, bari düzgün yapalım dedik.
Aynen. Yapmışken düzgün bir programla düzgün bir montaj yapalım dedik.
Zaten fark ettiyseniz her videoda bir tık bir tık bir tık üstüne koyup koyup ilerliyoruz.
Bir tık.
İlk videolarımız dik dik çekerdik.
Ne yapalım?
<laughs> Ama öğreniyoruz bir şeyler.
Aynen öyle. Kapıyoruz bir şeyler. Bir soru daha varmış prodüksiyon.
Evet, bir soru daha var. Ee, hangi sıklıkta video yayınlıyorsunuz?
Gönder bakalım.
Video şu an her gün yayınlıyoruz ya. Bir sıkıntı olmazsa.
Her gün evet, herhangi bir sıkıntı olmazsa her gün bir video atmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Ama bu tabii ki de aksayabilir, sonuç olarak insanız.
İlla ki.
Bir de mesela
Ama şu anlık her gün gelecek gibi duruyor.
İlerleyen...
çekemeyebiliriz falan olur filan olur, bir şeyler olur, hastalanırız. Bir de biz sınav öğrencisiyiz, derslerimiz ağırlık basar. Yani bu durumlara da hazırlıklı olmak lazım.
Aynen öyle. Ne olacağı belli olmaz.
Başka bir soru var mı prodüksiyon?
Yok başka. <laughs>
Tamamdır.
O zaman kapanışa geçelim yavaş yavaş.
Kapatalım o zaman. Ben çok eğlendim ya.
Ben de bu videoda eğlendim. Sorular falan filan bu bize ilginizi gösterdi. Çok mutlu olduk yani şahsen. Bunu açık açık söyleyeyim, samimi, içten samimiyetle söylüyorum. Son olarak da şundan bahsedelim. Bu serinin devamını çek, çekebiliriz herhalde. Çekeriz büyük ihtimalle.
Çekeriz ya, niye çekmeyelim?
Instagram adreslerimizi de şuraya koyarız. Oradan yine aynı şekilde hikaye paylaşarak bize sorularınızı sorabilirsiniz.
Aynen öyle.
Her türlü soru olabilir. Hepsini elimizden geldiğince cevaplayabiliyoruz. Her türlü derken yani abartmayın kısacası.
Yani <laughs> bokunu çıkardım. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Yepyeni bir soruyla daha devam edelim arkadaşlar.
İçine konuşma, içine konuşma.
Şu an ses oraya gidiyor.
Ama ı ı diye konuş.
Yeni soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu kanalı açmaya nasıl karar verdiniz?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu kanalı açmaya nasıl karar verdik? Bu kanalı açmaya bir gün Berk'le oturuyorduk. Dedik ki oğlum dedik bizim eğlenceli bir hayatımız var.
Amına kodumun çocuğu.
Helal birader.
Sikeceğim onu şimdi ya.
Ömer oğlum.
Ömer sustursana oğlum şunları.
Yolu kapatsana.
Prodüksiyon. Ne oldu oğlum prodüksiyon?
Gitti gitti. Sıçradı mı?
Hadi bakalım.
Devam eyle. Para lazım.
Sonra bir, bir, bir soru daha gelmiş. Bu kanalı açmaya nasıl karar verdiniz? Diye bir soru gelmiş ve bence en güzel sorulardan biri. Yani şu anlık gündem bir soru. Çoğu kişi bunu merak ediyor.
Ben çocukluğumdan beri YouTube kanalı açtım, kapattım, açtım, kapattım.
Gaming for neydi?
<laughs> Gloria, o hala duruyor, silmedim artık o videoları. Dedim anı kalsın. Şöyle başladık. Dedik biz eğleniyoruz. Hoca da maşallah yine başladı. <laughs> Kestik. <laughs> Ne zamandan beri okunuyor, ben çok odaklanmıştım.